Selamlar arkadaşlar. Bugün buradaki dağınıklıklara bir çözüm yolu bulmaya çalışacağız. Ayrıca bu videodan sonra da başka bir video çekeceğim. Burada telefon kılıflarım var ama bakar mısınız dağınık. Burada böyle şeyler var. Ya bilmiyorum yani, karışık karışık şeyler var açıkçası. Bakın benim bitkim büyüyor şurada da. Şimdi bir saniye, bunu sabitleyelim lütfen buraya. Bu videonun bayağı kısa bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü açıkçası, ay bakın şunu beğendiniz mi? Tatlı mı sizce? Bunu yeni aldım ama sonra maalesef telefon kılıfı telefonum böyle bozulduğu için şey oldu. Toplamda 1, 2, 3, 4 ve 5 ama o 5. telefon kılıfını da şey olarak kullanıyorum. Onun adı nedir? İşte telefonuma takıyorum. Takarak kullanıyorum herhalde. Şöyle burada nedense çocukluğumdan kalma lol bebek şeyleri var. Eskiden seviyordum bunları ve bunlar el yapımıdır bu arada. Böyle Big Heroes falan yapmışım. Sonra başka bir şey var mı? Zootopia var. Bunlar hepsi güzel filmler. Benim tavsiye ederim. Ve küçük küçük defterler yapmışım. Son olarak ise Spy Kids'i yapmışım. Bunları ayrı bir yere koyayım ben en iyisi. Şurası ideal. Evet, koydum. Şimdi bu kullanmadığım lol bebekli çıkartmalarını alıyorum ve bir yere koyacağım. Bu tatlılar yani. Bakın en sevdiğim yani en sevdiğim şu çıkartma çünkü ne o? Sonra telefon kılıflarını şuraya koyalım. Evet, oldu. Bakın şöyle şuraya koydum. Aşırı aşırı dolu olan cüzdanınızı. Çünkü bayağıdır biriktiriyorum. Şuraya koyaks. Bu kartları nereye koyacağız? Peki. Şurada neler varmış? Burası karışık küpeler müpeler de var. Ben küpelerimi küpe yerine koymak istiyorum. Burada hem küpeler hem kolyeler hem de yüzükler ve halhallar var. Bunları şu an kullanmıyorum. Yazın olduğu zaman daha çok takıyorum. Aslında küpelerimi her zaman takıyorum. Özellikle şimdi jelibon küpelerimi takıyorum. Şimdi küpeleri yine aynı yere koyalım.
Değerli küpe. Şu ikisini çok seviyorum gerçi ama çok göstermedim. Arkadaşlar bakın. Şu. Aa, tövbe bismillah. Zaten kırık. Yani be abicim. Böyle iş yapılmaz ama. Şimdi bunları takacağız. Bu aslında benim en sevdiğim küpe gibi bir şey ama jelibon küpeleri daha <laughs> çok seviyorum açıkçası. Ve bu benim annemin küpeleri. Bana vermişti, ben kullanıyorum. Bazen ondan aşırıyorum böyle şeyleri. Bunları buraya taktım. Normalde jelibonlarım burada duracaktı ama jelibonları şu an takıyorum burada. Şimdi tekli, bu arada çiftleri var mı diye bakacağım, yoksa kaybolanları da arayacağım. Bunun tek çifti var. Şu da çift. Şunlar çift. Bakayım. İlk taktığım küpe var şurada. Bakın çok güzel rengi. Ama minicik. Böyle. Hani ilk deldirmeden önce abla size soruyor ya kulağınızda hangi küpe istiyorsun diye. İşte ben de mavi en sevdiğim renk olduğu için açık maviyi tercih etmiştim. Neyse, bunun da bir çifti var. Sonra bakalım, tweetimiz var. Daha gıcıkımsı Hello Kitty'miz var. Neden buna gıcıkımsı dediğim? Çünkü bu benim kulağımı kanatmıştı. Bir sürü bir şeyler yaptı. Hatta babam zor penseyle kulağımdan çıkarttı. Gıcığın tekisin Hello Kitty. Ama yine de boş yere atmak istemiyorum. Bu da benim ikinci küpem. Bunu Bodrum'da almıştım. O kadar güzel bir anısı var ki anlatamam. O yüzden bunu her zaman saklayacağım. Ama şu ana göre küpe deliğim biraz daha büyük olduğu için bu olmayabilir. <laughs> Bilmiyorum. Çünkü bakar mısınız, çocuk küpesi gibi duruyor. Bebelak küpesi. Aslında ben de çocuğum ama. Şunu şuraya koyalım. Burada da yara bantları var. Şöyle tatlı, bayağı tatlı. Arkadaşım vermişti, hala saklıyorum. Şurası ise bütün kolyeler bunlar. Bütün demiyorum. Pardon <laughs> pardon. Ne bütün ya. Daha çok var. Onları ama yukarılarda saklıyorum. Hepsini çünkü aynı yere koyamayacağıma göre yani arkadaşlar.
Düzenimiz bitti. Yani bakın düzenli düzenli oldu işte. İkinci raf. Oraya geçelim hemen. Hızlı, bayağı hızlı. Burasında çok bir şey yok. Bu kalemlerin şeyi sadece şurayı bir tık düzeltelim. Bunu buraya koymuştum. Şuraya koyuyorum. Üçüncü rafta böyle şeylerimiz var. Sonra bir maskemiz var. Dudak kremlerim dağılmış. Allah tövbe bismillah. Şöyle. Küçük bir. Hadi dur. Burası aslında hiç dağılmamış. Böyle bir şey var. Çok seviyorum. Burada da böyle artık tokalar. Burası full oyuncak bölümü. Küçük oyuncaklar bölümü. Odamı topladığım zaman oradan bakmıştım arkadaşlar. Yani evet, buradaki 3 reyonu düzenledik ama en çok zorlaştıran bu oldu bence. Ay Allah Allah. Tamam. Okey. Burada da kıyafetimden kopan, şu an giydiğim kıyafetimden kopan şansa bak şey var. Pompunişko. Şurası ise yüz temizleme jelleri falan var. Vazelinimiz varmış. Ne? Törp. Yani benim odamdan çıksa çıksa her şey çıkar. Şu üç reyonlarda kolye, takılar, bilmem neler full var. Şimdi biz bu dolabı kapatıyoruz arkadaşlar. Burada patafixim var. Çünkü yani her zaman lazım olabilir bir şey. Bilgisayarımı hemen eski yerine koyup şarja takıyorum. Ve diğer gıcıkımsı telefonumla da bir şeyler yapacağım artık. Şarja takayım. Ve çuval kadar olan bu şeyi de düzenlemek bize kalıyor, biliyorsunuz değil mi? Sadece burayı düzenlemeyeceğiz. Buraya da düzenleyeceğiz. Ama buraya düzenlemek daha da daha da daha da daha da daha da kolay. Ortalığı topladım derken toplayamadım. Topladım ama bakın buraya eşyalarımı atmak zorunda kaldım. Burası dağının ötesindeki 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 ötem. Burada da ürünlerimiz var. Bakın şu anda ürünlerimizin.
İşte güzel mesela canım. Sonra şu da güzelmiş. Neyse hiç ilgilendirmiyor konu benim. Bayağı uzattı bu iş benim. Şu çekmeceyi de düzenledim ama oraya çok göstermek istemiyorum. Bunun içi buraya düzenleyemeyeceğim. Burada ojelerime bakın, aynı renkteler. Şu rengi biraz benziyor ama neyse. Burayı düzenlemeyeceğim çünkü kalemlik lazım bana. Bu arada bundan da bir tane küçük bir kalemlik yaptım ama o kalemliği kullanamam. Ay, susamışım. Burası da böyle dağınık ama burası çok dağınık değil derken bu Doritos parçaları gördüm. 2 hafta önce yapmıştım. Yani çıkartıyorum, takıyorum. Burayı çok düzenlemeye gerek yok. Zaten video bitecek, sadece ben gösteriyorum bunları. Arkadaşlar bir gün full baştan sona her şeyi yıktığımızda şöyle alanı kapladığı zaman o zaman o video gelecek. O videoda ise çünkü bunu en son 3-4 ay önce yapmıştım. Şurayı full söküp buraya halıya boşaltıp burayı da falan yapmıştım. Şimdi bayağı dağıldılar. Ben de çok şey yapmak istemiyorum. Burada her şey var. Yani düzenleyecek zamanım olmuyor. Zaten bugün derslerimizi gıcıklar erken bitir. Fazla ders eklemişler. Şimdi ben hangi derse giriyorum? Bir de matematik dersine gireceğim şimdi. Gelin bakayım. Hop. Evet. Matematik öğretmeni şu anda yok dedim. Varmış. Ama dersin süresi başlamıyor. Yine de günaydın diyorlar. Ne? Bir saniye. 54 geçiyor ders ne zaman? Ya oha ya, gıcım bayağı kötü oldu. Bir dakika sonra ders başladı arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.